Uzun yola çıkmadan önce aracınızın bakımını ve gerekli olan kontrollerini yaptırmanız gerekmektedir. Bu sayede birçok olası riski önlemiş olursunuz. Aracın bakım zamanı yaklaşmış ise daha fazla beklemeye gerek yoktur. Birkaç bin kilometre önce de periyodik bakım yapılabilir. Bu sayede şimdi bahsedeceğim maddelerin ondan fazlası otomatik olarak kontrol edilmiş olur. İlk olarak motor yağ seviyesini kontrol edin. Motor yağını kontrol etmek için aracın düz bir zeminde duruyor olması gerekir. Motor çalışıyor ise yağın kartere tamamen süzülmesi için stop ettikten sonra en az 10-15 dakika bekleyin. Sonra ölçüm yapın. Yağ çubuğunu çekip önce bir silin. Yağ seviye işareti ya da sembolleri çubuğun uç kısmında bu şekilde işaretlenmiştir. Yuvanın sonuna kadar itin ve geri çekin. Yağ seviye çubuğunda kalınlık yapar ve seviyesini bize belli eder. Benim aracımın durumunu değerlendirirsek yağ seviyesi tam olması gereken yerde. Sizin aracınızın marka ve modeline göre buradaki örneklere benzer şekilde olabilir veya alt üst çizgi ya da çentiklerle işaretlenmiş olabilir. Ya da L ve F harfiyle maksimum ve minimum seviyeler işaretlenmiştir. Her ne şekilde gösterilirse gösterilsin doğru seviye alt ve üst sınırın ortasında olmalıdır. Dizel araçlarda rejenerasyon kaynaklı orta seviyenin az üstünde olabilir. Nasıl olsa yağ eksilirse arıza ışığı yanar haberim olur diye umursamazlık yapmayın. Arıza ışığını gördüğünüzde belki çoktan yanıyor da olabilir, iş işten geçmiş olur. Bir diğer kontrolümüz motor soğutma sıvısı. Diğer adıyla antifriz seviyesini kontrol edin ve kitapçıkta gösterilen seviyede olup olmadığına bakın. Seviye motor tamamen soğuyunca kontrol edilmelidir. Sıcak motorda seviye yukarıda olur. Su soğudukça normal seviyeye döner. Motor size göre ılık olsa bile genleşme kabının kapağını kesinlikle açmayın. Eksiklik var ise yumuşatılmış su, altını çizerek söylüyorum, yumuşatılmış su ile tamamlayın ve kapağı sıkıca kapatın. Ayrıca soğutma sistemi hortumlarında şişme veya çatlama varsa hortumlar mutlaka değiştirilmelidir. Motor ve radyatöre giden hortum bağlantıları sıkı olmalı, herhangi bir sızıntı olmamalıdır. Cam sileceği su tankındaki seviyeyi kontrol edin. Bu iki kabı aman karıştırmayın. Bu kap sileceklere giden yıkama suyu için. Kışın antifrizli su, yazın ise sinek yağını iyi temizleyen konsantre katkılar kullanabilirsiniz. Tercihen yumuşatılmış su kullanın. Konsantre temizleme sıvısı yerine suyun içine bir miktar etil alkol dökerseniz kirleri çıkarmada iyi sonuç alırsınız.
Dördüncü kontrolümüz alternatör kayışı. Bu kayış sağlam olmalıdır. Kayışın arka tarafına zor olsa da elinizle hafifçe çevirip bakabilirsiniz. Buna benzer çatlak, kesik veya kenarında yıpranmalar veya delinmeler olmamalıdır. Çalışırken ötme veya gıcırtı vesaire olmamalıdır. Gerginliği elinizle yukarıdan yaptığınız yaklaşık 3 kilogramlık bir baskıyla kayışın ortalama 2 ila 3 santimetre içeriye girip çıkacak şekilde esnemiş olduğunu görün. Alternatör kayışı koparsa en fazla 20-30 dakika yol alırsınız. Aracınız hararet yapabilir ve göstergede akü ışığı yanar. 30 dakika sonunda akü biteceği için aracınız stop eder. Fren hidrolik seviyesini kontrol edin. Seviyeyi net anlayabilmek için aracı hafifçe sallayın. Eksik ise mutlaka aynı dot numarasında fren hidroliği olması kaydıyla tamamlayabilirsiniz. Kapak üzerinde yazan dot numarasına uygun olarak yetkili servislerden alın. Hava filtresinin durumuna da bakmakta fayda var. Değiştirme durumu olmasa bile haznede yaprak vesaire pislik var mı diye bakabilirsiniz. Patlak yırtık var mı diye kontrol edebilirsiniz. Çünkü filtre önüne yığılmış maddeler varsa yaprak vesaire gibi bunlar motora giren havayı kısıtlayacağından yakıt tüketiminiz artar ve garip sesler çıkartabilir. Genelde basitçe hava tutmak faydalı olur. Madde 7. Fren balatanızın durumuna bakın. Balataların durumuna cep telefonunuzun kamerasını jantların arasından tutarak bakabilirsiniz. Disk ve kaliper arasındaki balatanın kalınlığı yeni bir balatada 1 santimetre kadardır. Bu kalınlık ne kadar azaldıysa balata o kadar eskimiş demektir. Benim balatalar yeni olduğu için yaklaşık 1 santimetre kalınlık görüyorum. Kesin olsun derseniz tekeri söküp buradaki çentiğe bakabilirsiniz. Çentiği görüyorsanız balatalarınız iyidir. Göremiyorsanız en son ne zaman kaç bin kilometre önce değiştiğini kontrol edin. Ortalama bir balata ömrü 70 bin kilometre olsa da trafik durumuna ve kullanım şeklinize göre bu süreler değişir. Akü voltajınızı kontrol ettirin ya da edin. Bir gün önce stop etmiş bir aracın aküsünü ölçtüğünüzde, tabi aracı çalıştırmadan önce ölçüm yapmak kaydıyla en az 12.4 volt olmalıdır. Aracı çalıştırınca bu değerler anında yükseleceği için yanlış ölçüm yapmış olursunuz. Mesela benim akü araç devamlı yattığı için zayıflamış durumda. 12.3 volt gösteriyor ve acil şarj ihtiyacı var. Araçtaki bazı sistemler, mesela şanzıman sistemi, voltaj düşmesinden ciddi derecede etkilenir ve hassastır. Arıza verebilir, doğru çalışmaz. Yapılan çalışmalar araç arızalarının yaklaşık %40'tan fazlasının düşük voltajdan kaynaklandığını gösteriyor.
Sileceklerin düzgün çalıştığını ve cam sıyırıcı lastiklerinin iyi sıyırma yaptığını kontrol edin. Sileceği düzgün çalışmayan bir araçta yolculuk eziyete dönüşür. Aklıma gelmişken silecek lastiklerini bu şekilde bez ile silmeyin. Lastiğin üzerindeki grafit kaplamayı bozarsınız ve camı silmesi zıplayarak olur, atlayarak silmeye başlar. Kirlendiyse sadece bu şekilde yumuşak bir fırça ile temizleyin. Kornanın çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Çoğu zaman dalgın olan insanları uyarmak için korna çok önemlidir. Farların, sinyallerin, stop lambalarının yanıp yanmadığını kontrol edin lazım. Gece yapılacak uzun yolculuklar için özellikle yedek far ve stop ampulü bulundurmak faydalıdır. Muhtelif amperlerde sigorta bulundurun. 5, 10, 15, 20 amper gibi. Sigortaların ne zaman atacağı hiç belli olmaz. Araçta sigorta kutusunun nerede olduğunu ve sigorta kontrolünün nasıl yapıldığını öğrenin. Hadi ben göstereyim sizlere. Şöyle tutup kendinize çekin. Şu ortadaki köprüyü görüyorsunuz ya, bunu göremediyseniz sigortanız atmış demektir. Lastik havalarını yük miktarına ve yolcu sayısına göre artırın. Şimdi örneğin biz iki kişi tatile çıkacağız ve birkaç hafif eşyamız var. Bu durumda lastikleri bu seviyeye göre tamamlayacağım. Ayrıca lastiklerinizin fiziki kontrolünü mutlaka yapın. Yanaklarda herhangi bir deformasyon, yırtık vesaire olup olmadığını gözle kontrol edin. Yanakta hasar olan lastiği asla kullanmayın. 14. İşte en önemlilerinden biri ve hep unutulur. Stepne basıncı hep gözden kaçar. Mutlaka kontrol edin. Basınç bayağı azalmış. 60 PSI olması gereken basınç 27'ye kadar düşmüş. Bijon anahtarı ve kirikonuzun olup olmadığını kontrol edin. Bazı jantların göbeğinde bijonları kapatan bir kapak bulunuyor. Bu kapakların kendine özgü anahtarları olur. Anahtarın aracınızda olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Eğer yolda lastik patlarsa bu anahtar olmadan yedek lastik, kiriko vesaire olsa bile lastiği sökemediğinizden dolayı hiçbir anlamı olmayacak. Aman dikkat edin. Lastik şişirme kompresörü varsa çok iyi olur. Yok ise aracınızda bir lastik şişirme kiti almanızda fayda var. Bu kitleri alırken de lastik büyüklüğünüze göre alın. Mesela bu boy benim aracım için çok yetersiz. Küçük lastiklerde kullanılabilir.
Lastiklerinize balans ayarını yaptırın. Şehir içindeki düşük süratle olan kullanımda balans bozukluğu pek hissedilmez. Ancak sürate çıktığınızda bu çok can sıkıcı olabilir. 90-100 km civarındaki hızla direksiyon titremesi ön tekerleklerden olur. Size bu konuda önemli bir püf noktası vereyim. 120-140 km gibi bu süratlerin üzerinde direksiyonda titreme hissediyorsanız problem arka tekerleklerin balans bozukluğundan olur. Ama prensipte dört tekerinde balans ayarının yapılması iyi olur. Hem böylece alt takımı da kısmen kontrol edilmiş olur. Bu arada bijonların sıkılığını da kontrol ederseniz faydanız olacaktır. Aracınızı yıkayın. Aracınızı kendiniz yıkarsanız her köşesine eğilip kalktığınız için araçta tuhaf olan, normal olmayan bir durum varsa, mesela bir deformasyon, bu hatayı kolay görme şansınız olur. Aracı yıkama durumunuz yok ise en azından camlarınızı etrafını net görecek şekilde iyice temizleyin. Aracınızın iç temizliğini yapın. Araçların kliması genellikle paspaslara hava üflediği için buradan kalkan tozu saatlerce teneffüs ediyoruz. Isıtma soğutma sisteminin çalışıp çalışmadığını kontrol edin. İyi soğutan bir klimada havalandırma ızgarasının hemen önünden ölçüm yaparsanız sıcaklığı yaklaşık 5 derece görmeniz gerekiyor. Ayrıca her zaman klimayı çalıştırmadan önce aracın içindeki sıcak havayı tahliye etmek için camları mutlaka açın. Radyatör fanı motor sıcaklığına ve aracın markasına veya motor tipine göre 105 derecede fanları çalıştırır. Diğer fan çalışma sebebi de klimayı çalıştırdığınız anda devreye girer. Klimayı çalıştırıp fanın dönüp dönmediğini kontrol edin. Aracın içinde çok uzun süre, hatta saatler boyunca duracağımız için ihtiyari olarak polen filtrenizi yenileyin. Araç sahipleri genellikle yan camlara cam filmi çektiriyor ve asıl önemli olan ön cam atlanıyor. Yolculuk sırasında karşıdan gelen güneş ışığı ciddi anlamda rahatsız edici olur. Bunun için ön cama şeffaf UV korumalı cam filmi çektirirseniz çok rahat edersiniz. Benim tercihim LLumar markasının Air 75 veya 80 kodlu cam filmi bu iş için uygun olacaktır. Yan camlarda cam filmi yok ise güneşe karşı yolcuların konforu için güneşlik bulundurun. Önemli bir husustan bahsedeceğim. Aracın yedek anahtarını kendinizle birlikte sizinle yolculuk yapacak bir diğer kişi de olsun. Anahtarlarınızı kaybetmeniz durumunda hayat kurtarıcı olacaktır. Ruhsat, ehliyet, kimlik gibi belgeleri ve kullanıyorsanız el çantanızı aldığınızdan emin olun. Aracın muayenesini unutmuş olabilirsiniz. Gününün gelip gelmediğine bakın, bunu kontrol edin. Bu açıdan seyahat sigortası, kasko, trafik sigortası gibi işlemleri de mutlaka zamanında yaptırmalısınız.
Emniyet kemerinin çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Bu şekilde yavaş çektiğinizde hareket etmeli. Ancak hızlı çekerseniz kemer kendini kilitlemelidir. Bazı kaza durumlarında emniyet kemeri takılı kalıyor ve yerinden çıkmıyor. Bu sebeple gerektiğinde kemeri kesecek bir alet yakınınızda olsun ve yine gerektiğinde camı kıracak sert bir cisim de yakınınızda olsun. Seyahatiniz süresince ihtiyaç duyabileceğiniz her şeyin listesini çıkarın. Neyi yanınıza almanız gerektiğine karar vermek ve eşyalarınızı düzenli bir şekilde bagaja yerleştirmek, virajlarda sağa sola hareket etmemesini sağlamak önemli. Ağır valizleri mümkün olduğunca alta ve arkaya yerleştirdikten sonra yolculuk sırasında lazım olacak eşyaları ise en üste yerleştirin. Güvenlik sebebiyle yolcu bölümünde koltukların üzerinde veya arka camın önünde eşya bırakılmaması gerekiyor. Ancak hepimiz koyuyoruz. Yolcu bölümüne eşya koymak durumundaysanız ani fren durumunda eşyalar araç içerisinde hareket ederek yaralanmaya sebep olabileceği için mümkün mertebe keskin kenarları olmayan az miktarda eşyayı kabin içine koyun. Yangın tüpünün doluluğunu kontrol edin. Yangın söndürücünün sürücü koltuğu altında uygun bir yere sabitlenmiş olması önemlidir. Kaza anında araç alev alabilir. Biz direksiyonda sıkışmış olabiliriz ve en azından kendimizdeysek müdahale edebiliriz. Bagajdaki eşyaların altında kalmış bir tüpü aramak çok zor olur. Trafik setinin içini kontrol edin. Genel olarak trafik setlerinin içinde ilk yardım çantası, makas, çekme halatı, takoz, reflektör, ışıldak, el feneri, düdük, eldiven ne ararsanız vardır. Bunların olup olmadığını kontrol edin ve kolay ulaşılabilir bir pozisyonda olsunlar. Araç kullanma kılavuzunu, kitapçığını aracınızda bulundurun. Eğer kitapçık yok ise, ki yeni araçlarda artık olmuyor, PDF olarak cebinize de yükleyebilirsiniz. Bir arıza ışığı yanarsa ne olduğuna bakmak için çok önemlidir. Kışın yola çıkıyorsanız zincir ve battaniye unutulmamalıdır. Aracınızda birkaç küçük el aletini bulundurmakta fayda var. Aracı tamir etmek için değil elbette. Ama nerede ne zaman lazım olur bilemezsiniz. Zaten bir lazım olursa pir lazım olur. Hatta bu küçük mini OBD2 cihazı elinizin altında olursa bir arıza durumunda arızanın detayına bakıp önemsiz ise arızayı silerek yola devam edebilirsiniz. Yanınızda fazladan birkaç litre içme suyu ve atıştırmalık yiyecek bulunsun. Gideceğiniz yere hep aynı kısa rota üzerinden gitmediğinizde görmediğiniz başka yerleri de görerek yolculuktan aldığınız keyfi artırabilirsiniz.
Yol güvenlik kamerası alma niyetiniz varsa yolculuğa çıkmadan önce alın ve taktırın. Allah göstermesin ama bir kaza durumunda kaza tespit tutanağı ve bir tükenmez kalem yanınızda olsun. Trafikte mobil kaza tutanağı dönemi başladı zaten. Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi mobil kaza tutanağını Google Play'de uygulamalardan edinebilirsiniz veya E-Devlet üzerinden de doldurabilirsiniz. Yolculuğa çıkmadan önce mutlaka iyi dinlenmiş ve uykunuzu almış olun. 3 saatte bir mola verin ve molada 10 dakika yürümeye gayret edin. Yakıtı mümkün mertebe yola çıkmadan önce güvendiğiniz, bildiğiniz istasyondan alın. Yakıta katkı ilavesi yapma planınız varsa yakıtı doldurmadan önce depoya dökülmeli ve sonra yakıtı doldurmalısınız. Dizel yakıt dolum sırasında çok köpürür. Ha bu arada yolculuk sırasında lütfen çöpleri bir poşette biriktirin ve yollara çöp atmayın. Son olarak da mola vermek için durduğunuzda aracı birden stop etmeyin. En az 15 saniye çalışır şekilde bekleyin. Bu turbo araçlarda turbo yağlanması için çok önemlidir. Diğer husus ise tesislerde aracı yıkatmayın. Zaten genellikle kuyu suyudur ve kaportada ciddi lekeler oluşturur. Daha önemlisi ise diskler yol boyunca iyice ısınmış olduğundan disklere tutulan su diskin aniden soğuyarak vurulmasına, eğilmesine sebep olur. Bu da fren pedalında ve direksiyonda titreşime sebep olur. Yolculuğa çıkmadan arabanızda birkaç tane kedi köpek maması bulundurun. Yolda, molalarda çok acıkmış ve susamış canlarla karşılaşabilirsiniz. Lütfen bu konuda duyarlı olalım. Evet, şimdi emniyet kemerinizi takın. Arka yolcular da dahil besmele çekip marşa basın ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı yolculuklar.